Bu iki otoyol polisi otoyolda sadece görevlerini yapıyorlardı ki bir grup hırsız onların gözlerinin önünde bir arabayı çalmaya cüret etti. Polisler şoktan kendine gelene kadar hırsızlar çoktan kaçmaya başlamıştı. Polisler yeni satın aldıkları devriye aracına atlayarak sıcak takibe geçti. Bu sırada çekici üzerindeki şüpheliler çaldıkları arabanın motorunu çalıştırmakta zorlanıyordu. İçlerinden biri yukarı baktığında hızla yaklaşan polis aracının yanıp sönen ışıklarını gördü. Panikleyen sürücü gaza bastı ve kaçmaya çalıştı. Ama polis aracı çok daha hızlıydı. Sonra kimsenin beklemediği bir şey oldu. Yakalanmamak için çırpınan sürücü aniden römorku araçtan ayırdı. Gaza bastı ve römork ile arkadaşlarını geride bırakarak uzaklaştı. Römork otoyolun ortasında durdu. Tüm şeritleri kapattı ve büyük bir trafik sıkışıklığına neden oldu. Polis memurları hızla araçtan inerek duran römorka doğru koştular. Tam o sırada çalınan araba aniden çalıştı. Arabaya bir kız bindi ve yanındaki adamla birlikte kaçmaya başladı. Bu polislerin çok sinirlenmesine neden oldu. Hemen tekrar devriye aracına atlayarak kovalamacaya devam ettiler. Kısa sürede adam ve kadın büyük bir köprüye ulaştı. Ama köprünün bir bölümü inşaat nedeniyle kapalıydı. Önleri kapalıydı, arkaları ise polis aracıyla kesilmişti. Adam çaresizce etrafa bakındı. Paniklemeye başlarken aşağıdan geçen bir yük gemisinin kornasını duydu. Anlık bir kararla arabayı geri vitese aldı ve hızla geri gitmeye başladı. Polisler onun ne yapmak istediğini anlayamıyordu. Son anda tam polis aracına çarpacakken frene bastı. İleri vitese aldı ve tam gaz ileri fırladı. Hız bir anda tavan yaptı. İnşaat işçileri adamın bariyerleri aşacağını sandı. Ama adam son anda direksiyonu kırarak arabayı korkuluklara çarptırdı. Araç köprüden uçarak aşağıdaki yük gemisinin açık kargo bölümüne düştü ve bir temizlik robotunun önüne mükemmel bir iniş yaptı. Polisler tamamen şaşkına dönmüştü. Polislerden biri güneş gözlüğünü taktı, bağıran partnerini umursamadan köprünün kenarına doğru koştu. Partnerinin çığlıklarına rağmen aşağı atladı. Aynı kargo bölümüne adamın hemen arkasına indi. Artık adam paniklemeye başlamıştı. Polisin peşinden geleceğini hiç düşünmemişti. Direksiyonu çevirdi, sert bir U dönüşü yaptı ve önündeki yüksek binalara doğru baktı. Gaz pedalına bastı ve arabayı eğimli bir rampaya yöneltti. Tonlarca ağırlıktaki araba havada mükemmel bir dönüş yaparak karşı taraftaki yola başarıyla indi. Ama polis pes etmeye niyetli değildi. O da aynı şeyi yaptı. Rampa boyunca hızla ilerleyip havalandı. Polis aracı havada birkaç kez döndü ama yere inmeden önce bir beton duvara takıldı. Sonraki saniyede hem polis hem de aracı nehre düştü. Şimdi sana bir soru. Eğer sen o polis olsaydın havadan karşı yola geçen o adamın peşinden gider miydin?